Herkese merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Çak ha. Evet arkadaşlar, bugün biraz yürüyelim dedik sizlerle birlikte. Aklımıza bir video içeriği geldi. Şimdi Laos ülkesini genellikle biz e, konuştuğumuz zaman insanlardan Laos'a neden gidiyorsunuz? Laos'a neden gittiniz? Veya Laos'ta ne yapacaksınız? Paranız mı çok? Diye hep dönüşler geldiler. E, bu videonun adı başlıkta da gördüğünüz üzere Laos'a gelmeden önce arkadaşlar bilmeniz gerekenlerden dört beş tane farklı maddeler var. Onları sizin için anlatacağım. Ee, videonun devamını gelmesini istiyorsunuz da videoyu beğenin, yorum yapın, arkadaşlarınızla paylaşın. Veya Laos'la alakalı e, öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa da mutlaka yoruma yazarsınız. En fazla beş on dakika içerisinde hızlı bir şekilde sizlere dönüş sağlıyoruz. Şimdi biz arkadaşlar e, Huai Chai, yani biz aslında e, Tayland'ın Chiang Rai üzerinden geldik. Chiang Rai üzerinden de direkt Laos'un üst tarafında, kuzey ülkesinde, yani kuzey tarafında bulunan e, Huai Chai diye geçen bir bölgesine geçtik. Sınırdan geçerken ilk başta sizlere Türk pasaportlu olduğunuz zaman bir yere gönderiyorlar. Bu yere gönderdikten sonra da yere gönderildikten sonra da ee, size bir yazı doldurmanızı istiyor. Nasıl bir yazı? İşte adınız, soyadınız, pasaport numaranız, e, nerede kaldınız, acil durumda irtibat kurmanız gereken insan, kişi sayısı, kişi telefon numarası, e, kaç gün kaldınız gibi vesaire aslında konu. Sonrasında orada belgeleri ve pasaportunuzu verdikten sonra da siz sizi direkt pasaport tarafına gönderiyorlar. Sonrasında pasaportunuzu veriyorsunuz. İçerideki görevli ise sizin doldurduğunuz evrağı o polis görevlisine veriyor. Sonrasında pasaportta geçiyorsunuz. Bizim geçtiğimiz sınırdan bahsediyorum. Yürüyerek geçemiyorsunuz. Zorunlu bir şekilde otobüse binmek zorundasınız. İçeriye geçiyorsunuz. Araf denilen bölge var. O Araf bölgesine geldiğiniz zaman ee, orada yirmi bin yok pardon yirmi bin kip yirmi, yirmi bahtı değil mi? yirmi baht vermeniz lazım. Bizden yirmi beş baht aldılar ama e, biz otobüse bindikten sonra e, sevgili karım oraya baktı ve yirmi baht ol, yani fiyat ücretinin yirmi baht olduğunu söyledi. Tabi o zaman geç kaldık tabi söylemekle. Mecbur otobüse bindik. Yani kişi başı yirmi beş baht vermiş olduk ama normal fiyatı yirmi baht. Ve sınırı geçtik karşı tarafa. Ee, hemen sizi zaten geçtikten sonra tuktuklar karşılıyor. Tuktuklar belli bir fiyat listesi yapmışlar.
Bu fiyat listesinde e, eğer ki sınır kapısından Huai Chai e, terminal tarafına geçeceksiniz, yani otobüs terminaline geçeceksiniz. Burada sizlerden e, yüz baht istiyorlar. Bu da gerçekten yüksek bir para. Çünkü arabayla gittiğiniz zaman e, altı kilometre beş kilometrelik bir yer. Yürüyerek gitseniz elli dört dakikaya gidiyorsunuz. Otostop çekmek isteyenler varsa da bence otostop çeksinler. Çünkü bize çok yüksek fiyat geldiler. Eğer ki Huai Chai e, merkezine gitmek istiyorsanız da kişi başı iki yüz baht istiyorlar. Bu da gerçekten çok yüksek bir para aslında. Biz biraz is-, e, isyan ettik orada. Dedik ki biz sınırda kalacağız dedik. Kalamadık zaten. E, bizi oradan kovdular polisler. E, bilginiz olsun, fiyat skalası bu şekilde. İstersen benim üzerime iki defa tıkla, e, şey otomatik alsın beni. Rahatla sen de. Tamam.
Yo, ona bir sıkıntım yok. Ben bazen etrafı da göstermek istiyorum da o yüzden.
Anladım. Tamam. Şimdi biz o taraftan otobüs bileti aldık. Biz oradan otobüs bileti aldık. Terminale gittiğimiz için sabaha kadar orada bekledik. Ve dört yüz bin kip para verdik. dört yüz bin kip de ortalama sekiz yüz T L para yapıyor. Yani kişi başı sekiz yüz T L para yapıyor. Nereye gitmek için? Luang Prabang'a gitmek için kişi başı dört yüz bin kip para verdik aslında. Sonrasında gittik ama nasıl gittik? Yani içimiz dışımıza çıktı. Eğer ki bu minivanlara binmek isteyenler olursa mutlaka bir e, mide ilacı alsınlar. Yani mide bulantısı olanlar için söylüyorum. Çünkü e, buradaki temiz yolların hepsi ücretli yol. Ve gerçekten güzel bir ücreti var. Yüksek bir ücreti var. E, o yüzden herkes dağ yollarını kullanıyor. Yani ücretsiz olan bütün yolları kullanıyorlar. Onlar da dağ yolları. Ondan dolayı yollar çok berbat. Çamur içerisinde araba kalıyor, arkadan itikliyorsunuz. Yani bütün aksiyonların olduğu bir bölge aslında. Ona gelebilirsiniz. Sonrasında o da istediğim gibi dört yüz bin kip ediyor. O da ortalama sekiz yüz lira. Luang Prabang'da çok fazla durmanıza gerektirecek bir durum yok. Orada üç gün fazla bile gelebilir aslında size. Çünkü ee, küçük bir yer, yani çok büyük bir yer değil ama aktiviteleri seviyorsanız, e, bot turu yapmak isterseniz vesaire orada yapabilirsiniz. Yemekleri de idare eder. Ortalama Laos'ta e, yemekler elli bin kipe yemek bulabiliyorsunuz. Yani lokal yemeklerden veya yetmiş bin de verebilirsiniz. Eğer ki restoranda yemek istiyorsanız e, yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin kip verebiliyorsunuz. E, sınırsız yemekler var. Sınırsız yemeklere de girebilirsiniz. Luang Prabang'da biz onları görmedik. Yani Luang Prabang için maksimum üç gün ayırabilirsiniz. Yani üç gün bile değil aslında, iki gün de ayırabilirsiniz. Sonrasında Luang Prabang'dan e, Vang Vieng'e aslında hızlı tren var. E, L S R diye bir e, Ee, web sayfası var ama mobil uygulaması da var. Ben size uygulamayı hemen hızlı bir şekilde göstereyim. L S R. Şimdi gösterelim. Bana doğru çevir. Şöyle bir uygulama var arkadaşlar. L S R Ticket diye geçiyor.
Reklam değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı.
Siz bu uygulamayı indirdiğiniz zaman üye oluyorsunuz. Account bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Sonrasında oradan bilet ayarları var. Eğer bunu yapmak istemiyorsunuz zaten sağda solda herkes bu bilet işlemi satıyor zaten ama biraz pahalıya geliyor. Oradan bilet alabilirsiniz. Eğer ki Luang Prabang'dan otobüse binmek istemiyorsunuz Vang Vieng'e gelmek için. En uygunu tren. En sağlıklısı tren. Ee, en güvenilir olanı tren. Onu size en baştan söyleyeyim. Ortalama iki yüz elli bin kip falan verirsiniz. Araba daha pahalı bu arada. Ee, araba biz ne kadar verdik? Araba biz iki yüz elli bin kip verdik. Ee, iki yüz elli bin kipe yani beş yüz liraya da aslında biz Vang Vieng'e gelmiş olduk. O da ortalama dokuz saat sürdü. Gerçekten uzun bir süre aslında baktığımız zaman. Uzaklaştırdın değil mi? Ee, o da gerçekten biraz daha yüksek bir para. Yine yolları berbat ve kötüydü aslında. Dağ yolundan gidiyorsunuz ve çok kötüydü. O şekilde Vang Vieng'e gelebilirsiniz. Aradığınız her şeyi aslında bütün etkinlikleri Vang Vieng'de yapabilirsiniz. Neden? Balon turu yapabilirsiniz. altmış beş dolar ajans fiyatı. Eğer siz kendiniz yaparsanız büyük ihtimalle elli elli beş dolara da bunu bağlayabilirsiniz. Ee, sonrasında paramotor var mesela. Paraşütlü, motorlu. Onu da yapabilirsiniz. O da otuz beş dolar mesela. Ama tabii ajans fiyatı bu. Hani başkası tarafından da yapabilirsiniz. Ee, sonrasında bizim kendimizin deyim, e, deneyimlediği motor, e, daha doğrusu bot turu vardı. E, onu yapabilirsiniz. yüz elli bin kip. Sadece tekneye alıyorsunuz, kiralıyorsunuz. otuz dakika boyunca iki kişi fiyatı. Yani kişi başı yetmiş beş bin e, kipe geliyor. yetmiş beş bin kip de yani aslında uygun. Yani otuz dakikalık bir bot turu yaptığınız zaman yüz elli bin kip üç yüz liraya geliyor. Aslında baktığınız zaman yapılması gereken bir şey. Çünkü güzel. E, bunu ben size öneririm yani. Sonrasında orada e, Jang Cave var. Yani aslında bir mağara var ve mağara çok güzel. Ufak bir uyarıda da bulunmak istiyorum. Ee, arkadaşlar Vang Vieng'de öğlen on iki ile bir arasında elektrikler kesiliyor. Eğer ki mağaraya gideceksiniz veya başka bir planınız varsa on iki ile bir arasında bir elektrikle alakalı bir şey düşünmeyin. Veya bir geziye gitmeyi düşünmeyin. Çünkü elektrik yok. Sorun yaşarsınız. E, mağaraya gidin. Mağara çok güzel, geniş, büyük ve e, gerçekten soğuk. Aslında güzel yani. Oraya da gidebilirsiniz. Orası için de sadece karşıdan karşıya geçebilmek için yirmi bin kip veriyorsunuz kişi başı.
Mağaraya gittiğiniz zaman ayrıyetten adamlar oraya yüzmek için yerde yapmışlar. Biz yüzme bilmediğimiz için oraya girmedik. Eğer ki siz yüzme biliyorsanız o mağaraya gittiğiniz zaman mağaradan sonra aşağı inin. Oradaki yüzme alanına gidebilirsiniz. Keyifli olur sizin için, en azından bir yarım gününüzü orada geçirebilirsiniz. Ee, oranın yemekleri fazla yok. Sokak lezzetleri Vang Vieng'de yok aslında. Orada insanlar yoğun bir şekilde sandviç yiyorlar. Yani bu sandviç fiyatı elli bin kip. Ama dolu içerisinde. elli bine yiyorsunuz. İki tane restoran gördük. İkisi de sınırsız e, Kore mutfağı tarzında bir şey yapmış bir restoran. E, işte gelen ürünleri seçiyorsunuz. İki farklı seçeneği var. Etli seçenekler var. Biraz daha böyle e, vejetaryen seçenekleri olan bir seçenek vardı. yüz, yüz doksan bin kip mi, yüz elli, yüz elli bin kip mi, öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir fiyata bir saat yirmi dakikalığına sınırsız bir şekilde yiyebiliyorsunuz aslında. Bu da baktığınızda güzel bir şey. Yani kişi başı gittiğinizde e, üç yüz altı yüz, altı yüz lira gibi para veriyorsun. altı yüz de değil aslında, aynı. üç yüz altı yüz lira gibi para veriyorsunuz. Ve bir saat yirmi dakika oranın e, Kore'den taşınmış hali, fikrini taşınmış hali yemeğini yiyebiliyorsunuz. Vang Vieng'de işte balon turu derken, e, paramotor derken, dağ yürüyüşü, yüzme derken, Namsai var mesela, dağ tepeleri var, gitme falan derken bize Blue Lagoon'lar var işte, yani o, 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 tur, o taraftaki turları falan düşünürseniz yani üç ile beş gün arasında, tabii
Blue, Blue Lagoon'da şey, yüzme bilen ve çok seven insanlar için
yani üç ile beş gün arasında bir değerlendirme yapabilirsiniz. Ee, oralar çünkü en azından etkinlikleri bol olan bir yerler. Aynı şekilde yine tren ile gelebiliyorsunuz. Bizim yolda tanıştığımız bir arkadaşımız Serhat e, trenle geldi. yüz yetmiş bir bin kip vermiş.
çok da rahat olduğunu söyledi.
Aynen rahat elli sekiz dakika, elli dakika mı ne geldiğini söyledi zaten. Arabayla e, daha uzun sürüyor. Şimdi tuktuklarla bir önemli konu, tuktuklar burada biraz e, çok yüksekten açıyor fiyatları. Burada Grab veya e, diğer uygulamalar kullanılmıyor. Burada Loco diye bir uygulama var. Onu da sizlere göstereyim. Buranın yerli bir e, Grab'ı veya Bolt'u olarak düşünebilirsiniz. Bunu da diğer bir arkadaşımız bize söylemişti. E, Faslı bir arkadaşımız tanıdığımız Vang Vieng'de. Şöyle bir uygulama, yakınlaştıralım. Şöyle bir uygulama arkadaşlar. Burada arabaları istediğiniz tuktukları dahil çağırabiliyorsunuz Laos ülkesi içerisinde ve istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Eğer yürümek istemeyen için olursa. Ortalama motosiklet kiraları e, değişiyor.
Vang Vieng'de mesela günlük bisiklet kirası yetmiş bin kip e, fiyatı var. Mesela başkentte otuz bin kipten alabiliyorsunuz. Motosikletler yüz elli bin iki yüz bin arasında değişiyor. Günlük motosiklet kiralamaları. Şimdi buranın en meşhur yemeklerinden birkaç tanesi lap diye geçen bir yemek var. O da etli baharatlı bir e, salata diyebilirim. Bunu insanlar burada ortada meze olarak yiyorlar aslında. Yani dört kişi bir yemek yiyor. Ortaya bu lap menüsünü söyleyerek, menü demeyelim aslında, bir salatasını söyleyerek bunu ortada yiyorlar. Bir de Tayland'da bir çorba vardı. Baharatlı bir tavuklu bir, e, bir yemek vardı. Aşırı acılı bir yemekti. Bunlar da adını bir tık değiştirmişler. Khao Soi olarak yazmışlar. E, Laos usulü erişte çorbası demişler. Bu da aynı şekilde baharatlı ve acılı bir çorba. E, diğer tarafta da Khao Sai diye geçen bir çorba vardı Tayland'da da. E, bir de mesela Tayland'da da aynı şekilde ve burada da stick rice, yani yapışkan tarzında e, böyle pilavlar var. Yani ellerinizle yiyebileceğiniz, çubuklarla çok rahat yiyebileceğiniz pilav veriyorlar. Biz geçen e, sevgili karımla birlikte yediğimiz zaman bir kase dolusu pilavı ben e, on iki bin kipe almıştım. E, yani yirmi dört liraya falan tekabül ediyor aslında. Ve gerçekten doyuyorsunuz. Ekstra böyle bir pilav geldiği zaman iyi oluyor. Ufak da onun da bilgisini verelim. Şimdi burada e, kültür ve görgü kurallarından biraz bahsedersek aslında Laos'la birebir gene aynı. Çünkü e, Buda tapınaklarına gittiğiniz zamanlarda omuz ve diz kapağına kadar aslında kapanmanız gerekiyor. Onların ibadetlerine göre bu bir saygı göstermemiz gerekiyor. E, buranın insanı Tayland'a göre çok güler yüzlü görmeyin. E, biraz daha sakin ve relax takılan insanlar bunlar. Çünkü Tayland'da kimi görseniz mesela selam versiniz hemen merhaba yapıyorlar. Yani sürekli insanların yüzü gülüyor. Markete gittiğiniz zaman gülüyor. Başka yere gittiğiniz zaman gülüyor. Lokal yemeklerde insanlar söylediğiniz zaman gülüyor. Ama burada biraz daha insanlar sakin. Ee, ondan dolayı hani insanlara şey yapmayın. İlk başta biz geldiğimiz zaman şunu diyorduk. Buradaki insanlar niye böyle acaba? Veya biz mi acaba onlara e, yanlış geliyoruz? Veya biz mi yanlış anlatıyoruz onlara? Biz mi yanlış anlıyoruz vesaire? Hayır. Tamamıyla buradaki insanların sakinliği ve relax takılmasından kaynaklı. Çok da fazla bir güler yüzlülük beklemeyin yani. Onların tamamıyla kendisine ait bir duruşu bu. Bir de Tayland'da şey vardı. Ee, az çok selam verirken mesela hafif böyle bir eğilme veriliyor. Burada insanların e, selam verdikten sonra böyle çok eğilmediğini görüyoruz. E, onlar yapmıyorsa siz de yapmayın. Gerek yok. E, sonrasında burada arkadaşlar Tayland bahtı da geçiyor.
Aa.
Eğer elinizde Tayland bahtı varsa baht geçiyor. Yani illa ben kardeşim cebimde baht kaldı ben bozduramadım gibi düşünmeyin. Ee, burada baht da geçiyor. Yani adamlara ben elimde cebimde baht var, kip yok dediğiniz zaman sizden alıyor. Ama kesin ve kesin yüksek bir fiyat koyuyorlar. O yüzden mutlaka bir uygulama kullanın. Biz bir uygulama kullanıyoruz. yirmi dört saat canlı, sürekli e, kur dengesi güncellenen X A diye bir uygulama arkadaşlar. Burada istediğiniz para birimlerini her bir dakikada bir güncelleyen bir e, sistem bu. Burada istediğiniz para birimini yazdıktan sonra karşı tarafa söyleyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki kardeşim bak bu, bu fiyatı. Sen bana yetmiş baht diyebiliyorsun ama şey yüz baht dedin ama bak normal hak edişi yetmiş baht. Yani istediği para. O da inat eder bir şey yapar ama istediğiniz tutarı alabilirsiniz. Çünkü bu olması gereken bir para birimi arkadaşlar. Ee, biz buraya geldiğimiz zaman yerel bir sim kartı aldık. Bu yerel sim kartlardan bir tanesi ise Unitel. Bu yerel halkın yüzde doksanının civarında insanların kullandığı bir hat sim kartı, Unitel sim kartı. Biz elli beş gigabaytlık otuz günlük e, internet paketini tam tamına iki yüz kırk bin kipti normalde. Biz iki yüz yirmi bin kipe aldık. Sizler daha uygun internet paketlerini alabilirsiniz. Ama bazı yerlerde sim kartını ekstra ücret istiyorlar. Ekstra ücret istiyorlar sim kartını. O yüzden mutlaka almadan önce aldığınız yerin, yani Unitel'in yetkili servisinden mutlaka sorun. Sim kartı dahil mi? Onun bilgisini öğrenin. Ve Unitel'i biz tercih ederiz. Ee, sonrasında bir diğer konu arkadaşlar, burada sivrisinek var. Şaka değil. Yani gerçekten kötü bir sivrisinek var. Isırıyor. Ee, bu ülkelere gelmeden önce tetanozunuzu, e, sonrasında e, hepatit A, hepatit B değerlerinizi hepsini kontrol edin ve ettirin. Çünkü burada bir hastalık kapabilirsiniz. Laos'ta hastanelik, hastane aslında yok gibi bir şey.
Var da iyi değil.
Yani var da iyi değil dediği gibi ama yok yani aslında. Yani Tayland'da gördükleriniz kadar aslında hastane yok. Küçük bir yer yani burası. Ee,
Kırsal alana giderseniz de e, risk daha da çok artıyor. Sıtma kapabilirsiniz. O yüzden de buraya gelmeden önce mutlaka enfeksiyon doktoruna görünün. Enfeksiyon doktoruna görünün. Onun e, dediğine göre hareket edersiniz. Sıtma ilacı yazıyorlar size. Şimdi onun detaylı bilgisini vermeyeyim. Doktor versin. Herkese farklı söylüyor olabilir.
enfeksiyon doktorundan detaylı bilgi alabilirsiniz onunla alakalı.
Aynen.
Ee, sonrasında burada da bildiğiniz üzere üç kafalı bir prizler var.
Ee, Tayland'da biraz daha kolaydı çünkü büyük ihtimalle onları açmışlar. Hani daha rahat bir şekilde koyabiliyordunuz. Ama Laos'ta mesela öyle bir şey yok. Direkt bastırarak sokmanız gerekiyor. Ya da ekstra yanınızda bir kalem tarzında bir şey varsa üst taraftaki o boşluk tarafına soktuğunuz zaman otomatik olarak rahat bir şekilde prizinizi sokabiliyorsunuz.
Daha hızlı şarj ediyor.
Ve evet, daha hızlı şarj ediyor aslında.
Dönüştürücüye gerek yok ama.
Aynen, dönüştürücüye gerek yok. Ee, şöyle, bu da püf nokta olsun. Şimdi turistik bölgelerde fiyatlar arkadaşlar genellikle gerçekten çok yüksek. Ee, yüksek olmama ihtimali yok. Fiyatlar her zaman yüksek oluyor. Örnek veriyorum, bir yemek yemek istediğiniz zaman sizin sakin bir yerde otuz bin kipe yediğiniz yemeği ye, e, turistik bölgelerinin yoğun olduğu tarafta yüz bin kipe, seksen bin kipe yiyebilirsiniz. O yüzden düşünmeyin, ya ben kazıklandım gibi düşünmeyin. Orası turistlerin en yoğun yer olduğundan kaynaklı siz bu fiyata yemek yiyorsunuz. O yüzden sizlere önerimiz, etraftaki yapabilecek bir durumunuz varsa yemek, etraftaki marketlerden bir şeyler alarak daha uygun yemek haline getirebilirsiniz. Yani olabilecek en uygun tavsiye bu aslında. Ee, şimdi burada çok fazla bina yok. Burada çok fazla yerleşim yeri yok. Çoğu yer, her yer dağlık. Ee, bundan dolayı e, trekking, şelale, mağara ve nehir gezileri burada çok fazla var. Yani burada yapacağınız dört tane unsur var. Trekking yapabilirsiniz. Dağlara aşırı derece yürüyüş yapabilirsiniz. Yani her yer dağ var zaten burada. Mağaralara gidebilirsiniz. Şelalelere gidebilirsiniz. Şelaleler şehirlerden çok uzakta bu arada. Ya araba ya motor kiralamanız lazım. Ya da kendiniz giderseniz uzak yani onu söyleyeyim, ya da otobüsle gideceksiniz ya da turla gideceksiniz. Şimdi burada en son olarak da sokak lezzetleri her yerde var. Yani şu an biz başkentteyiz, Vientiane'deyiz. Ee, kaldığımız yerin hemen e, iki dakika yakınlığında olan bir yerde bir gece pazarı var. O yaklaşık on dakika aşağı tarafta, nehir kısmında, Tayland'la sınır olan tarafta bir tane daha akşam pazarı var. E, night marketimiz. İlerlerde bir yarım saat kırk dakika yürüme mesafesiyle ileride bir tane daha var. Bir buçuk saat yürüme mesafesi olan bir tane daha var. Yani aslında her yerde var. E, marketler var, pazarlar var. Çin marketleri var. Yani istediğiniz her yerde istediğiniz yemekleri bulabilirsiniz. Laos'a gelmeden önce bilmeniz gerekenlerden en önemli şeyler bunlar arkadaşlar. Zaten eğer ki videonun sonuna kadar izlediyseniz de Laos'a gelmiş kadar olacaksınız. Ondan eminim. Çünkü Laos küçük bir yer. Çok büyük bir yer değil. Şunu söyleyebiliriz. Sınırdan geçtiniz. Bir gün e, Huai Chai'de kaldınız. Oradan e, otobüsle, otobüs değil aslında minivanla gittiğini düşünürseniz arkadaşlar. E, Van, Luang Prabang'a gittiniz. üç günde orada kaldınız. dört gün. Luang Prabang'dan Vang Vieng'e gittiniz. beş günde orada kaldınız. Etti size üç gün, sekiz gün. beş günde orada kalın, sekiz gün.
Sonrasında e, Vang Vieng'den de başkente geldiğiniz zaman Vientiane'ye, burada da kaç gün kalabilirler ki? iki gün, üç gün. üç gün kaldıklarınızı düşünürsek on bir gün yapar. on bir günlük bir Laos'ta bence olabildiğince en iyi verimi geçirebileceğinizi ben düşünüyorum. on bir günden sonrası biraz daha e, yorucu oluyor. Buradan da Vietnam için otobüs bileti alırsınız arkadaşlar. Otobüs biletleri her firma aynı fiyata satıyor. Ortalama sekiz yüz bin kipe yataklı otobüs alıyorsunuz. Akşam altıda otobüsümüz kalkıyor. Ee, sadece bir tane var. Bu şehir merkezinden şehirler arası otobüs terminali yirmi bir kilometre uzaklıkta. Arabayla gideceğiniz zaman kırk dakika sürüyor. Motosikletle kırk beş dakika sürüyor. Yürüme gittiğiniz zaman kırk iki, iki buçuk saat sürüyor yürüme mesafesi. Ee, o yüzden buradaki firmalardan alabilirsiniz. Oradaki firmadan bir Çinli arkadaşımız bizim çalıştığımız yere geldiği zaman altı yüz elli bin aldığını söyledi. Ee, tabii siz buradan otobüse vesaire bindiğiniz zaman, tuktuka bindiğiniz zaman aynı fiyata gelecek. Ee, o yüzden bu taraflardan alırsınız sekiz yüz bin kip. Kaldığınız otelden kapınızdan alıyor. Ee, uluslararası otobüs terminaline bırakıyor. Biletiniz zaten elinizde olduğu için gidiyorsunuz, biniyorsunuz, gidiyorsunuz. Ortalama yirmi iki saat sürüyor. sekiz yüz bin kip. Yapacak bir şey yok. Bize başvurunuzu ona göre yaparsınız. Laos'ta bilmeniz gereken videolar bu kadar arkadaşlar. Ee, videoyu umarım beğenmişsinizdir. Yorum yaparsınız, paylaşırsanız da memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.